Mühendislikte bir gün önceden çalışmak işe yaramıyor abi. Bir hafta bile yetmiyor. Bilemeyeceğim. Mühendislik okumadım. İktisatta yetiyordu vallahi. Yani evet. Makroekonomi falan birkaç gün önceden başlamayı gerektiriyordu. Diğerleri yetiyordu yani. Ha, oyun teorisi çok zordu bir de. Oyun teorisinde bizim hoca biraz şov yapmayı seviyordu. Sınavda abidik gubidik sorular sorardı böyle. Ne bileyim. Şöyle bir soru sormuştu. Polat, Alem ve Dar birbirine silah doğrultmuş. Ne diyorlar ona? Meksika açmazı mı deniliyor? İşte bu senaryoda Polat'ın hayatta kalma ihtimalini, Alem'in hayatta kalma ihtimalini, Dar'ın hayatta kalma ihtimalini şu şu durumlarda açıklayın. Polat körse, Alem topalsa falan şimdi. Bunları matematik diline çevirmen lazım ve hesap öyle hesaplaman lazım. Yani böyle mal gibi kalıyorsun sorunun başında. Ee, benim alt sınıf ki ben iki sene gitmemiştim. Sonra benim üst sınıf oldu onlar. <laughs> Benim alt sınıf bir sene öncesinin oyun teorisi finalini buluyor, tamam mı? Bütün sınıf bir araya geliyor. Bir tane soru çözemiyorlar. <laughs> Ki bunlar zeki çocuklar arkadaşlar. Yani Türkiye'de ilk bine girmiş çocuklar yani. Hepsi kafa kafaya verse de çözemiyorlar. John Nash'e mail atıyorlar. John Nash oyun teorisinin kurucusu. Nobel'li. Bununla oyun teorisiyle Nobel alıyor hatta. Bilmeyenler için söyleyeyim. Antiparantez. John Nash birkaç saat sonra cevap veriyor maillerine. Bir paragraf boyunca küfrediyor. Ben bıktım artık öğrencilerin böyle sorularından, hocaların abuk subuk sorularından. Ben oyun teorisini bunun için bulmadım. Bu iktisadi bir teoridir. Böyle saçma sorulardan bıktım falan. Yani hocaya da hocaya ana avrat gidiyor yani. Ve sonra tüm soruların cevaplarını da yazıyor altına. <laughs> Kodumunun delisi. <laughs> Bir paragraf küfrediyor ve sonra hepsini hepsinin cevabını yazıyor. John Nash Türkiye'ye gelmişti. Şey sormuşlardı. Dolar yük, yüksel e, şey Türk lirası ne olacak diye. <laughs> Amına koyayım, bu adam teorik iktisatçı, yani matematikçi. Ne bilsin senin Türk liranı amına koyayım. <laughs> Türk lirasının üstündeki Atatürk'ü tanıyıp tanımadığı meçhul daha. <laughs> otuz bir günah mı diye sormadılar iyi. <laughs>